TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Levent abi seninle katıldığımız bir etkinliği anlatacağız.
Evet.
Kristal Piksel Ödülleri.
Kristal Piksel yarışmasının 3.
Hı?
kez gerçekleşmesi. Biz de jüri olarak yer aldık bu etkinliğin her aşamasında.
Öyleydi. Evet.
Biz de bulunduk. Gördüklerimizi anlatalım. Şimdi Türkiye Bilişim Derneği'nin düzenlediği Ulusal Bilişim Kurultayı var her yıl.
Evet.
Bu Kristal Piksel etkinliği de bu Ulusal Bilişim Kurultayı kapsamında gerçekleşiyor. Bu sene üçüncüsü gerçekleşti. 9 Kasım tarihinde ödül töreni, 9 Kasım Pazar günü ödül töreni vardı. Bu yarışmanın omuz verenler diyeyim, organizasyonunu yapanlar, gerçekleşmesini sağlayanlar arasında ODTÜ'nün Oyun Teknolojileri Yüksek Lisans Programı var.
Hı hı.
GATE kısaltması.
Hı hı.
Yine ODTÜ'nün Teknokent Animasyon Teknolojileri ve Oyun Geliştirme Merkezi ATOM. Bu kelimeyi daha önce duymuşlardır.
Hı hı. Evet.
ATOM ismini daha önce duymuşlardır. Ve Dijital Oyun Geliştiricileri Derneği, DOGET. Bu yeni bir oyun geliştiricileri derneği.
Hı hı.
Daha önceki derneklere alternatif olmayı planlıyor.
Hı hı.
Bunlar hamileri diyeyim. Bu etkinliğin arkasında duran güçler.
Evet.
Biz de jüri olarak davet edildik. Davete icabet ettik. Ankara'ya gittiğimizde asıl hedefimiz buydu.
Evet.
Toplam aslında gayet sevindirici. 60'ın üzerinde oyun, yerli oyun başvurmuştu.
Oyun vardı.
Yerli oyunlar için bir yarışma zaten.
Hı hı.
Fakat daha sonra bu oyunların bazılarının henüz hazır olmadığı, bitmiş olmadığı, beta düzeyinde olduğu fark edildi ve hani çok fazla da oyun olduğu için bir görüşüldü jüri arasında bu ve bitmemiş olanların önümüzdeki seneye davet edilmesine karar verildi.
Evet.
Çünkü bitmişle bitmemiş arasında dünyalar kadar fark var.
Hı hı. Haksızlık olur zaten.
Evet, evet.
Şunu söyleyeyim mi Levent abi? Şimdi buradaki amaç ödül vermek ama aslında oyun camiasını teşvik etmek.
Tabii ki bir araya getirmek, tabii ki, tabii ki.
Kimsenin kalbi kırılmasın diye. Evet.
Yani sonuçta aslında birer plaket kazandılar. Hani bir maddi bir ödül falan kazanmadılar. Ya da bir ne bileyim işte sponsorluk falan kazanmadılar. Sadece bu bir teşvik çalışması.
Öyle.
Murat, bu önümüzdeki seneye davet edilmesine karar verilen oyunlar ayrıldıktan sonra 50-60 kadar bir oyun kaldı geriye.
Evet.
Bunlar birçok platforma dağılmış halde. Apple platformu iOS. Bir kere oyunların çoğu mobil.
Evet. O çok netti.
iOS platformunda yayınlanmış oyunlar var. iTunes'tan indirilebilen. Android'de Google Play'den yayınlanmış durumda indirilebilen oyunlar var.
Az miktarda PC oyunu, Steam'de yayınlanmış bir iki oyun vardı. Bunun yanında hani PC'de yayınlanmış ama bağımsız oyun kategorisinde hani arkadaş bedava dağıtıyor. Bir maddi beklentisi yok.
Hı.
O şekilde yapılmış oyunlar vardı. Toplam 51 tane yanlış hatırlamıyorsam finalde oyunu değerlendirdik. Oyunları önceden elimize download linkleri, bilgileri ulaşmıştı. Herkes kendi platformlarında erişebildiği oyunları oynadı.
Oynadı.
Hatta hani atlamayalım, Windows Phone şu oyun, birazdan açıklayacağız bunun ne olduğunu.
Hı hı.
Windows Phone oyunu.
Evet.
Windows Phone platformunda da 2-3 oyun vardı. Linux platformundan oyun görmedim yalnız. Umarım ben atlamamışımdır.
Ben de görmedim. Hı.
Hatta değerlendirmeye alınmadı ama bir tane kart oyunu vardı.
Kart oyunu vardı.
Bilgisayarda değil, gerçek fiziksel olarak kart oyunu vardı.
Evet.
Fakat hani onun şimdi bu video oyun ödülleri yarışması olduğu için hadi şey yapılmadı. Hani tartışma yaratması için değerlendirmeye alınmadı ama takdir edildi.
Dahil edilmedi. Evet. Vallahi
Şimdi kategoriler vardı Murat.
evet.
Sen
Şimdi şöyle. Görsel tasarım, işitsel sanat, yenilikçilik, ciddi oyun açıklarız.
açıklarız ne olduğunu.
Anlatı, orijinal müzik, oyun tasarımı, jüri özel ödülleri, yılın oyunu vardı.
Evet, bir de teknoloji vardı da teknolojiye bir uygun aday bulunamadı.
Onu dahil etmedik. Ön...
Bu arada
Hı,
oyun yapımcılarına oyununu hangi dalda aday yaptığı soruluyor. Bunun yanında jüri de karar veriyor.
doğru. Şimdi orada şeyi söyleyelim. Sadece oyunuma merhaba ben geldim deyip değil. Bütün detaylarını senden istiyorlar. Çünkü şeyi bilemezsiniz jüri olarak.
Tabii, müziği kim yaptı?
Kim yaptı, nereden bileceksin?
Tabii.
Orada her şeyin aslında yani bir oyunun iyiliği dışında hazır mı alınmış yoksa sıfırdan burada emekle mi üretilmiş?
Evet, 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 evet.
Bu da bir kriterdi.
Bu kategorilerin hepsinde adaylar belirlendi.
Evet.
Sonra bu adaylar değerlendirildi, sonuca varıldı.
Doğru.
Şimdi başlayalım istersen.
Tamam.
Şimdi görsel tasarımda yine bir mobil oyun.
Görsel tasarımdan başlayalım. Hı hı.
Bounty Hunt bir western oyunu.
Evet.
Düello yapıyorsun. Call of Juarez'deki düello sahnesine benzer şekilde.
Deki gibi.
Fakat bayağı özenilmiş. Yani adamı bacağından vurursan ayrı, kolundan vurursan ayrı, karnından vurursan ayrı tepki veriyor. Zaten ona göre puan alıyorsun.
Müzikler güzel.
Müzikler özgün western müzikler yapılmış. Bounty Hunt, Badu geliştirmiş bunu. Gayet tatmin edici bir oyundu. Görsel tasarım ödülünü aldı.
Hı hı.
Rahatlıkla aldı. İşitsel sanatta ya bu daha çok işte ses efektleri ve toplam yaratılan ses atmosferi.
Hı hı.
Raino Cubes diye bir bilmece oyunu ödül aldı. Çünkü gerçekten efektleri çok bir ritim tutturan, senin yaptığın hareketlerle çok iyi uyum sağlayan bir ses efektleri vardı.
Evet. Uyum sağlayan.
Yine bir mobil oyun Raino Cubes.
Hı hı. Evet.
İşitsel sanatta efektleriyle hiç zorlanmadı.
Yenilikçilikte Gripati'nin Egg Fight diye bir oyunu, bu oyun birçok kategoride adaydı. Yenilikçilikte ödülü aldı çünkü yumurta tokuşturuyorsun.
Evet.
Ama tabii hani bayağı bir oyun haline getirilmiş bu.
Tabii tabii.
Hani öyle elle tokuşturmuyorsun da şeyler var. Ne bileyim, ördek yumurtası, tavuk yumurtası, kertenkele yumurtası falan gibi farklı yumurtalar var. Upgrade ediyorsun onları falan.
Kendini de ciddiye alan bir oyun. Yani öyle dalga geçmiyor yani.
Evet. Rengarenk, bayağı hareketli bir oyundu. Multiplayer.
Hı.
Hatta multiplayer. Hani aynı ağ üzerinden ikimiz de açtık mı? Bak sen, burada oynayan birisi daha var falan diyor.
Heh, evet.
İsterseniz karşılıklı oynayın diyor.
Doğru.
Dolayısıyla Egg Fight bayağı bir gelişmiş bir oyundu. Yumurta tokuşturma. Şimdi ciddi oyun ne demek? O biz kendi aramızda da bunda bayağı dalga geçtik, konuştuk. Hani nasıl? Ciddi oyun mesela eğitim oyunları var.
Hı.
Ya da Advergame denilen hani mesela Türk Hava Yolları bir firmaya sipariş vermiş ve bir oyun yaptırmış.
Golf oyunuydu, evet.
Golf oyunu yaptırmış. Bunun gibi bir iki tane daha öyle Advergame denilen türde oyun vardı. Ve bayağı bir 3-4 tane eğitim.
Hı.
Okul öncesi, eğlenceli renkler, eğlenceli rakamlar falan diye.
Evet.
Bunlara ciddi oyun diye isimlendirmişler.
Dermiş.
Tabii ki bu yarışmanın üçüncü gerçekleşişi, daha önceki yarışmalardan bazı dersler çıkarıp bunu yapmışlar. Biz bilmiyoruz geçmiş hikayelerini. O yüzden onların bir bildiği var. Ciddi oyunda eğlenceli renkler
Evet.
kazandı.
Kazandı.
Magic Lab and Pixofan firmaları yapmışlar, grupları yapmışlar. Bu hakikaten işte okul öncesine daha çok yönelik, renkleri öğreten bir çocuk oyunu.
Hı hı.
Ama hoş da bir oyun.
Hı hı.
Bu arada bunlar hep yayınlanmış şeyler.
Tabii.
iTunes'tan, Android Gameplay, Google Play'den elde edebilirler.
Anlatı ve orijinal müzik vardı.
Şimdi anlatı bu sene oyun geliştiricileri çok etkilemiş belli ki. Geçen senelerde çıkan işte Dear Esther falan gibi bazı oyun diyemeyeceğimiz bir hikaye anlatan, oyunu kullanarak bir hikaye anlatan oyunlar bayağı etkilemiş.
Evet.
Çünkü 3 tane böyle oyun vardı. Birisi Self'ti adı, birisi Phoenix'ti hatırlarsan.
Hı. Hı.
Biraz kısaydılar.
Evet, kısa.
The Note yine aynı Dear Esther falan tadında bir oyun görüntüleriyle aslında bir hikaye anlatan, bir şiiri canlandıran bir oyundu. Fakat The Note çok olgunlaşmıştı diğerlerine göre. Dolayısıyla iki ödül birden aldı. Hem anlatı dalında ödül aldı hem de orijinal müzik dalında ödül aldı. Motamot diye bir grup The Note'u yayınlamış.
Hı.
Hakikaten rakiplerine rahat fark attı. Çok gelişmiş bir yapımdı.
Evet. Oyun tasarımına geçelim Levent abi.
Şimdi oyun tasarımı genel olarak oyunun nasıl bir oyun olarak kurulduğunun değerlendirilmesi.
Hı hı.
Ekranda gördüğün Incredible Toys, Udo Games'in geliştirdiği. Biz birazdan oynayacağız da bunu. Gerçekten Windows Phone platformunda bayağı lane strateji denen kulvar oyunu ama güzel yapılmış.
Hı hı.
Sesi, efektleri, dükkanı, oyun içi satın alması her şeyiyle eksiksiz yapılmış ve yayınlanmış bir oyun zaten. Birazdan detayına gireceğiz.
Hı hı.
Çünkü bir konu daha var Incredible Toys'la ilgili.
Evet. Bunların haricinde bir de hani 3 tane jüri özel ödülü verildi. Çünkü bir de teşvik etmek istediğim. Hani tam bir ödüle layık görmüyorsun ama bir destek de lazım.
Güzel bir şey var ortada.
Evet, bir şey var.
Evet, bir şekilde bir sırtını sıvazlamak lazım. İyi bir şey yapılmış. NoPact firmasının Reclaim oyunu vardı.
Hı hı.
Bilim kurgu bir yine böyle birazcık Subway Surfers gibi hat değiştirmeli ama ateş etmeli falan bir oyun.
Doğru.
Efektleri çok güzel. Game Brain'in geliştirdiği Joins diye bir oyun var. Bu da bir yine bilmece oyunu ama daha önce görmemiştik. Sana verilen kutucuklarla yukarıda sana hedef gösterilen bazı Tetris parçaları var. Onları oluşturuyorsun. Güzel oyun. Tiesturu, Warlock Games'ten Tiesturu Steam'de var şu anda satışta. Tiesturu da Tower Defense oyunu.
Hı hı.
O da çok gelişkin bir oyundu.
Evet.
Grafikleri falan. O yüzden ona da jüri özel oyunu verildi. Ödülü verildi. Bir de hani tabii 50 küsur oyun dedik. Bunlar içinde bazıları şaka düzeyinde şeyler. Hani pek bir yarışmada ciddiye alınacak tarafları yok.
Ciddiye alınacak gibi değil.
Şaka düzeyinde, iyi niyet düzeyinde şeyler ama hakikaten güzel olup da mesela bir Legendary Team diye önümüzdeki sene ses getireceğini düşünüyoruz. Bir browser oyunu vardı. Çok çok güzel müzikleri, sesleri fakat sadece Kanada mağazasına yayınlanmış.
Mağazasında vardı şeyde. Hı.
Onu dedik ki hani Türkiye'ye getirin, değerlendirelim.
Evet.
Nefis bir oyundu Legendary Team.
Çünkü bunu ödül versen millet bakacaktı neymiş diye, indiremeyeceklerdi.
İndiremeyecek, evet. Legendary Team bu yüzden kaybetti. Bunun gibi bir iki tane daha önümüzdeki sene ilgi çekecek oyunlar var.
Evet. Ama bir de tabii yılın oyunu var.
Yılın oyunu genel olarak birçok kategoride aday olup da göz dolduran oyun.
Hı hı.
Udo Games'in Incredible Toys'unu seçtik.
Incredible Toys. <laughs> Evet.
Çünkü bitmiş bir ürün olarak gerçekten güzel.
Evet.
Birazcık oynayalım istersen.
Oynayalım abi.
Yeri gelmişken. Dediğim gibi bir Windows Phone oyunu. Görüyorsun. Oyuncaklar birbirleriyle savaşıyorlar. Gördüğün gibi güçlen, geliştir. Bu arada Türkçe'ye ayarladım ben. İşte geliştir, upgrade yani. İstatistikler. Her bir karakter Bunda büyücüyle hiç oynamadık. Ne kadar başarı sağlamış bunun istatistiği. Oyunda şöyle bir şey. Hemen en iyisi oynamak.
Hemen oynayalım abi. Bir de birinci olan oyunun Windows platformunda olması da.
O da ilginçti. Hatta o bizi düşündürdü. Yani Windows platformunda olmasa daha az kişiye erişmesine neden olacak falan ama sonuçta iyi yapılmışsa artık onu da düşünmeyeceksin. Çünkü sen oyunu değerlendiriyorsun.
Gerçi bu oyun daha sonra diğer platformlara gelebilir, onu da söyleyelim.
Çok kolaylıkla gelebilir. Şimdi oyunun nasıl bir şey olduğunu hemen anlayacaksın.
Sen Merakes'le bağlısın.
Evet. İki karakterimiz var. Görüyorsun. Biri savaşçı, biri okçu. Görüyorsun olay kaç, in. Burada engeller de var. Bak kazıklar var görüyorsun.
Evet.
Ben oku yedim. Bir daha oku yedik orada.
Biz buna benzer Warhammer'ın bir oyunu oynamıştık.
Storm of Vengeance oynamıştık ama onda hat değiştirmiyordun.
Değiştirmiyordun.
Hatta göre asker yolluyordun.
Evet. Bu daha dinamik bir oyun.
Bu dinamik çünkü adam o ayı ok attığında benim kaçmam gerekiyor. Ya da mesela şimdi adamlarımı kurtarmam gerekiyordu. Beceremedim. Pek görmeden oynuyorum. Özel güçler var. Şu aşağı indireyim.
Evet, doluyor. Hı.
Mesela şunu kullanayım. Bir kişiye onu yukarıda kullanmak lazımdı aslında da.
Şuradan kaçanlar senin canlarından götürüyor.
Evet. Ölüm de öyle gerçekleşiyor zaten. Bak savaşçının benim bir adamım gitti.
Hop.
Bu arada şimdi burada olmayan bir de büyücü karakteri var.
Şimdi daha zor olacak. Hı hı.
Onu da alabiliyorsun. Bu karakterleri güçlendiriyorsun. O süper güçlerini güçlendiriyorsun kazandıklarınla.
Evet.
Incredible Toys bu. Çok güzel sesleri, müzikleri de var da biz şimdi konuştuğumuz için onu bilerek kapattık. Murat, şimdi tabii ki bu oyunları değerlendirirken Türk oyun sektörünün endüstrisinin henüz yeşermekte olduğunu, bu arkadaşların çoğunun amatör olduğunu dikkate alarak değerlendirmek gerekiyor.
Tabii.
Şimdi sen dedin mesela işte bu türde hemen hemen bu türe çok yakın Warhammer 40.000 Storm of Vengeance var. Ama bir kere Warhammer 40.000 diyorsun. Lisanslı oyun. Artı bilmem kaç kişilik ekip, bilmem kaç kişilik orkestra. Burada müzikleri tek bir arkadaş yapmış. Orada profesyonel bilmem kaç müzisyenden oluşturan orkestra yapıyor falan.
Doğru.
Hani karşı karşıya getirmemek lazım.
Doğru.
Zaten o yüzden biz işte Kristal Piksel yerli oyunların değerlendirildiği bir etkinlikti.
Hı.
Bu seneki oyunlarda ben şunu gördüm. Toplam 6-7 oyunu tam oynadım. Diğer oyunlara da orada baktık. Murat, şuna çok sevindim.
Geliştirici arkadaşlar artık işte ben de Quake yapacağım, ben Doom'un daha iyisini yapacağım, Doom 3'ün daha iyisini yapacağım, Quake 4'ün daha üstününü yapacağım, BioShock'un daha gelişmişini yapacağım hevesini bırakmışlar. Gerçekçi hedefler koymuşlar kendilerine.
Doğru.
Buna çok sevindim. Çünkü öbür türlü sadece hüzün oluşuyordu.
Bitmeyen projeler başlıyor.
Hayal kırıklığı oluşuyordu. Arkadaşlar gerçekçi hedefler koymuşlar. Casual Games dediğimiz böyle basit işte Flappy Bird falan gibi, Angry Birds gibi oyunlar. Basit dediğim yapısı basit, hani Angry Birds'e hakaret anlamında değil.
Hı hı.
Küçümseniyordu.
Evet.
Dikkate alınmıyordu. Artık bu düşünce bırakılmış. Buradan para kazanılabileceği anlaşılmış. Şey de bırakılmış. Bak Incredible Toys gibi hayali bir dünya, oyuncaklar dünyası falan. Yani işte burayı illaki Anadolu yapıp da işte yerli oyun yapacağız, Türk havası falan, kültürümüzü tanıtacağız. O zaman yurt dışına satamıyorsun.
Doğru.
Olmuyor. Çünkü senin kültürün yurt dışındaki adama çok bir şey ifade etmiyor. Uluslararası satmak istiyorsan bak burada tamam Belçika, İrlanda falan da değil. Türkiye'de değil. Hayal dünyası, fantazi dünyası.
Mount and Blade Anadolu'da geçseydi böyle başarılı olur muydu?
Tartışılır. İşte bunu bütün Türkçe desteğini de koymuş arkadaş.
Hı hı.
İngilizceyi de koymuş. İstediği gibi bunu bütün dünyaya satabilir. Incredible Toys'u.
Evet.
Bunu da güzel halletmişler. İlerleme var.
Var var. Ben şeyi sevdim abi. Bu oyunların çoğunda şeyi söylüyorlar. Biz işte şunu yaptık, yapmadıysak bir yerden aldık. Yani
Evet, o konuya özellikle dikkat edilmiş. Çoğu mesela oyunda grafikleri çizmişler, programlamayı yapmışlar ama müziği almaları gerekmiş.
evet.
Belirtiyorlar, müziği şuradan aldık ya da şu arkadaşımız yaptı, grup üyemiz yaptı.
Evet. Hı hı.
Dikkat ediyorlar. Şey yok. Ha bir iki tane mesela sıkıntı yaratacağı için, dünyada yayınlansa sıkıntı yaratacağı için değerlendirilmeye alınmayan oyun vardı. Mesela bir arkadaş Game of Thrones konulu bir oyun yapmış.
He.
Şimdi sen ödül falan verirsin ama o oyunu Google Play'e koyarsa
Telif hakkı uyarısı şeyinden alırlar aşağı iner.
alacaktır. Hatta şu anda koymuş aslında ama bir süre sonra o uyarı alacak.
Tabii. Çok popüler olursa dikkate göze gelir.
Evet. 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 Bir iki hani böyle hatalar yapan var. Ama çok az.
Hı hı.
Yani 60 tane oyunda bir tane oyunda böyle bir sıkıntı olması hiçbir şey değil.
Doğru.
Hiçbir şey değil. Neredeyse %1 olmuş yani.
Şimdi benim dikkatimi çeken şey henüz oyun geliştiren arkadaşlar bunun bir iş oldu. Yani iş kısmında sanıyorum biraz tökezliyorlar.
Tabii.
Örneğin sen orada bir örnek vermiştin. Yani bu oyunu gelip anlatacak bir adam çıkmıyor birçoğunda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Pazarlama kısmı.
Şimdi bazı arkadaşlar öğrenci, bazıları bu işi bir meslek olarak düşünmeye başlamışlar ama daha erken, daha hazır değiller.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
bununla hayatlarını geçirmeye. Acemilikler var.
Evet.
Acemi mesela bazı oyunların tanıtım videoları hazırlanmış, YouTube'a falan yerleştirilmiş, Steam'e konulmuş.
Evet.
Bazılarının yok falan.
Yok.
Böyle acemilikler var.
Şunu da söylemek lazım. Bu seneye de yapılacak. Ödülünü almaya gelmeyenler vardı. Bu çok büyük ayıp.
Ödülünü almaya gelmeyenler var. Onlar belki bir bahaneleri vardır ama tabii zor oluyor.
Geçen sene de gelmemişler.
Organizasyon için de zor oluyor.
Evet.
Şunu söyleyelim. Kristal Piksel'in de belki daha çok kendini duyurması lazım. Şunu söyleyelim. Geliştirici oyununu aday gösterebiliyor. Ya da insanlar beğendikleri bir oyunu aday gösterebiliyor.
Hı.
Şimdi bizim geçen haftalarda incelediğimiz bazı yerli oyunlar var. Mesela bir Manuganu 2 var. Şimdi Manuganu 2 buraya girmiş olsaydı bir iki ödülle çıkardı biliyorsun.
Evet.
Çok olgunlaşmış bir oyundu. Müziği, sadece müziği yeter.
Her şeyle.
Onlar yoktu.
Hı hı.
Bilmiyorum, kimse de aday göstermemiş. Kendileri de istememişler. Belki de istememişler. Ama geçen sene Dolmuş Driver çok sükse yapmış. Onu da incelemiştik.
Hı.
Bu sene o tür bir oyun yoktu.
Yoktu evet. Bayağı bir zorlandık.
Evet, o tür bir oyun yoktu.
Ama çok oyun verdi geçen senelere göre.
Çok oyun vardı, çok oyun vardı. Birazcık bu sene şu 2048 var ya, o da aslında biliyorsun özgün bir oyun değil.
Evet evet. Değil.
Trees mi ne diye bir oyundan birazcık apartma.
Ne?
O çok etkilemiş geliştiricileri çünkü 2048'in 2, 3, 4 versiyonu vardı.
Türevi çoktu. Versiyonu vardı.
Ama çok ilginç, Flappy Bird o kadar etkilememiş insanları. Geçmiş gitmiş.
Evet.
Hiç Flappy Birds yoktu.
Yoktu.
Flappy Bird benzeri yoktu.
Benzeri bir şey yoktu.
O pek gelmiş geçmiş.
Hı hı.
İz bırakmamış.
Son olarak şunu söyleyeyim. Bu kadar çok oyun firması olmaktansa bunun arkadaşları bir araya gelip tanışıp daha büyük işler için bir araya gelmesi sence daha mantıklı olmaz mı?
Murat, valla geliştiriciler tabii ki ne düşünüyorlar bilemiyorum. Herkesin aklı kendine güzel. Belki hani ben özgür olmak istiyorum kardeşim, işte indie, independent, bağımsız.
Hı.
Ben özgür olmak istiyorum. Kimseyle fikir teatisinde bulunmak istemiyorum diyorlardır. Ha, ama tabii ki şu var. Birbirlerine de destek olabilirler. Çünkü şöyle, şu anda birçok oyunda tek imza var.
Ya.
Adam grafiği de yapmış, müziği de işte bir yerden bulmuş ya da kendince yapmış, programlamayı da yapmış. Şimdi o arkadaşın yanına baba bir grafiker gelse de programcı arkadaş bir de grafiklerle kırık dökük uğraşmasa süper olur.
Değil mi? Evet.
Süper olur. Artık bu da o camiaya biz önerimizi sunalım.
Evet, evet abi.
Değerlendirmek kendine kalmış.
Artık 2015 yılında yine belki biz de yine orada oluruz.
Kristal Piksel. İstanbul'da da etkinlikler olacakmış.
Olacak evet.
Biliyorsun Global Game Jam falan var.
Hı.
Bug var. Türkiye'de artık bu olay sık sık gerçekleşiyor farklı şekillerde.
Evet.
Biz elimizden geldiğince takipçisi olacağız.
Kuvvetle muhtemel bu tip yarışmalarda artık ciddi ödüller de gelecektir.
Tabii ki, tabii ki. Belki daha bir maddi değeri de olan ödüller gelecek.
Evet. Peki Levent abi, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Peki. Görüşmek üzere.